Çantalar var. Burada gösterelim. Ne kadar çantalar? Görüyorsunuz burada çantalar 35 lira, bayan çantaları. Karışık çocuk beslenme çantası da var. Normal anaokul çantaları mı artık bilmiyorum, çantalar da var. Burada ayakkabılar var. 180 TL yazıyor. Bunlar ikinci el değil, yeni. Ne kadar fiyatları?
25 lira.
25 lira. He? Bu A12 midir nedir? Yok be, sağ ol. Bana böyle kapalı lazım. Şurası kapalı olan var ya. Ya normalde de almam da. Matkap çalışıyor mu? He. Ne kadar o? 1000 lira matkap var. Tablet ne kadar? Tablet. Çalışıyor mu? Ha, çalışmıyormuş. Burada güvenlik kameralı tabletler, telefonlar, oyun kulaklıkları var. Oyuncaklar var arkadaşlar. Burada çekim yapmak için. Ne kadar bunun fiyatı? Şuna kadar. O da şu da 1000 liraymış arkadaşlar. Bu neymiş? Neyse. Bu lazım değil. Burada da antika eşyalar var arkadaşlar, görüyorsunuz. Tespiler var. Tespih severler için fiyat soralım. Abi ne kadar tespihleri?
Abi sen hangisini istiyorsun bak? Kukalar var 250.
Ben YouTube'a yayın yapıyorum ya. Böyle gelenler misal yani fiyat millet bilsinler diye.
Ha tamam. Evet. Kaya Damla 2200.
Evet, şu mu oluyor?
Evet, Kaya Damla.
Kaya damlası, evet.
Kukalar 250. 99'luk 400.
Evet.
Ondan sonra kehribarlar küçükler 800. Büyük olanlar 1000 lira.
Şunlar.
Evet. Onlar kuka.
Evet.
Bu şekilde değişiyor.
Oldu. Çekeyim seni de istiyorsan abi.
Bakabilirsiniz.
Seni de çekeyim istiyorsan.
Tamam olur, sıkıntı yok.
Bu abi de satıyor, görüyorsunuz.
Evet.
Tespihleri var. Böyle
Tespihler, bütün antikalar var burada.
antika eşyası sevenler varsa.
Bakın Galata Kulemiz var.
Yani tamam.
Evet.
Oldu abi. İyi günler.
Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Yani antikaları da gösteriyoruz sizler için. Burada da bir antika karışımı var. Burada da gene dur şundan annem istemişti. Abi ne kadar şu?
1250 o büyük boy.
Vallahi küçüğü ne kadar?
Şu küçük ne kadar abi?
Abi o 750.
Hadi ya. Son ne olur bana abi ya? Bu? Bu da mı aynı?
O 1000 lira, o yabancıdır, bu Avrupa. Bu da 750.
Annem istedi de böyle bir şey getirmedi.
Hangi boy istedi işte?
İstedi de fiyat çok yüksek bu abi. Ben biraz bir araştırma yapayım.
Araştırma yap abi. Bizde 750'den başlıyor.
Ondan sonra bakarız. Doğrudur, doğrudur. Herkes kendine göre haklı ya.
Şu 900 lira.
He. YouTube'a da video çekiyorum. Seni de çekiyorum. <laughs> Atacağım bunu da.
Fark etmez abi.
Tamam, 900 lira.
Bunlar pirinçtir yani.
Ha, pirinçmiş arkadaşlar. Acayip de ağır yani. Annem istedi bunlardan. Sesi duyuyorsunuz. Çekeyim seni de abi.
Hepsini abi.
Göstereyim senin yüzünü kameraya.
Fark etmez, göster abi.
Bu abi satıyor arkadaşlar.
Bu da Avrupa.
Evet. Tamam. Ben bir dolaşayım bakayım abi yine. Burada arabalara ses sistemi sevenler için ses sistemleri var. Abi YouTube'a video çekiyorum da sakıncası var mı? YouTube'a video çekiyorum, sakıncası var mı? Göstereyim mi? Tamam. Tamam oldu. Fiyatlar ne kadar abi, seyredenler için şey yapayım yani.
Fiyatı hiç karıştırma ya.
Vallahi.
1000 liradan başlıyor, 15 bine kadar çıkıyor.
Tamam, ben ehliyetim yok da yani sosyal olarak herkesin ne seviyorsa. Görüyorsunuz sistemleri. 1000 liradan başlıyor diyor arkadaşlar. Bu şekilde. Ben arabam yok benim arkadaşlar. Ama sizler için çekiyorum gördüğüm zaman biliyorsunuz. Box var yine. Box eldiveni ne kadar?
Bunlar ne kadar?
300 lira. Abi bu bayağı büyük bir şeymiş ha. Yine burada tespiler var.
O Osmanlı
Usta ne kadar fiyatların en ucuzundan en pahalısı?
150'den başlıyor tecavüzün fiyatlar.
Hangisi 150?
Bu gruplar mesela 150, bunlar 200 lira, ateş kerivallar 200 lira.
Evet. Ben YouTube'a çekiyorum da tespih severler için anlatabileceğim.
Evet, şöyle setlerimiz var 700 lira.
Yok, taş olarak bunların bir özellikleri var mı?
Şöyle söyleyeyim, sıkma keri var bunlar.
Evet.
Sıkmadır, ateş keri vardır.
Evet, 150 TL.
Bunlar sıkmadır, sıkmadır, ateş, katelin, katelin, Çekoslovak benzetme katelin diye geçer.
Evet. Evet.
Bu şekilde gümüş püsküllerimiz var orada da.
Evet.
Aynı şekilde.
Bunlar ne kadardı?
Bunlar 150 lira bu grup.
Evet.
Bu grup 200 lira.
Evet.
Bu grup 200 lira. Bu şekilde 150-200 lira. Şöyle setlerimiz var.
Evet.
Çiçekli. Çakılar da var yanlarında.
Evet, çakmakları da var.
Bunlar da 1500 lira fiyatlarımız var.
Bunlar da 1500 liraymış arkadaşlar.
Erzurum olgularımız var burada da.
Erzurum oltalarımız falan var.
Ya senin yüzünü çekeyim istersen.
Çekin, sıkıntı yok.
Tamam abi.
Kurtkaya Tespih sayfasında bekleriz. Aynı zamanda da.
Tamam abi. Tespih severler için de böyle bir şey yaptık.
Evet, sağ olun.
Hadi iyi günler. Esenler burası arkadaşlar. Bazen unutuyorsunuz, ileri geri alıyorsunuz. Şu tablet ne kadar?
Abi 3 lira.
Çalışıyor mu?
Çalışıyor da abi dokunmatik şey yok.
Bu YouTube'a bağlanıyor mu? Televizyona bağlanan türden mi?
O şey var. HDMI meselesi çıkışlar var ya.
He, yani normalde televizyona bağlanıyor mu böyle telefondaki gibi? Tamam oldu, ben dönüşte bakacağım ona ya. Biri istiyordu da.
Sadece şey yok abi. Burada şimdi bir şey yok.
Ya onu bilmiyorum. Tamam, onun bir geldiğimiz detaylı bakarız ya. Biri istiyordu bir arkadaş. Yine burada antika. Ya sarımsak döveceği var mı? Vallahi.
Yarım saat önce gelsin.
Vallahi ne kadara verdin?
Val 6.
Ha, nasip kısmet ya. Satmışlar. Bakarız abi, tamam, eyvallah, sağ ol. Biliyorsunuz arkadaşlar, anneler baş tacıdır. Yani o yüzden annem istemişti. Kıramıyorum, bakıyorum yine uygun bulursam alacağım. Yine burada tespihler var. Tespih çok var Esenler'de arkadaşlar. Tespih, yüzükler. Tespih, yüzük, tespih de satıyorlar, yüzük de satıyorlar. Dilim sürçtü. Şöyle. Selamünaleyküm. Ne kadar tabletler?
500'den başlıyor abi.
Ha?
500 lira.
Eyvallah. Arkadaşlar bu tarz videolar için lütfen abone olur musunuz? Güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Yani biraz emeğe saygı. Seyrediyorsunuz. İyi seyirler diliyoruz. Abone olursanız güzel yorumlarınızı da bekliyoruz her zaman için. Bir zahmet lütfen. Emeğe saygı diyoruz. Yine burada tabletler var. Bakalım kumandalar falan var. Tabletler ne kadar?
Tabletler sim kartlı var.
He.
1200 lira olur.
Evet.
Bunlar var. Akşam pazarı 700'den veririm bunları. 3 tane var bunlar.
He.
Hepsi de sağlam çalışıyor.
Anladım. Tamam abi, biraz dolaşalım bakalım.
Samsung var 1000 lira olur.
Burada telefonlar var. Saatler var.
5'te yazan var, 6'da yazan var.
Görüyorsunuz fiyatları. Abi bunlar yerli giriş mi?
Yerli de var, yurt dışı da var, karışık.
Ha. Hmm.
Çoğunluğu yerli ama içlerinde müşteriden aldığımız yurt dışı olanlar da var.
Ha, anladım. Kolay gelsin. Burada ayakkabılar var arkadaşlar. Gözlükler var. Ayakkabılar yeni. Ortopedi. Şöyle güzel ayakkabılar da var.
Ya da şey.
Burada çıkma musluklar var. Matkaplar var. Matkaplar ne kadar?
Matkap 1600 lira.
Anladım abi, tamam. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. İyi seyirler dedik. Kapatıyoruz. Hayırlı günler, hayırlı hafta sonları diyeyim. Pazarın daha sonu da var.